Dostlar, hepinize selamlar. Bomba gibi bir vlog daha geliyor. Bu sefer farklı dostlarla buluşacağız. Hemen otobüse binip kaçacağız buradan. Geçen İbo'nun motoruyla biraz tur atayım dedim. Gezeyim dedim Kötekli'de. Benzini bitmiş. Kaldım buraya park ettim hala. Park ettiğimden beri burada. 2,5 gündür burada bu motor. Hala benzin koyamadık. Bana büyük ihtimalle bir yıl daha benzin koyamayız. Fena yağmur yağıyor abi ya. Ça çu ça çu ça çu ça çu. Şimdi çocukların yanına gidiyoruz. Guti'ye gideceğiz oradan. Herkesi geziyoruz yemin ediyorum. Vallahi billahi herkese ziyaret şekli. Ama güzel oluyor tabii. Ne olacağını bilemeyiz. Yapmamız gereken şeyler var ve bunları yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bam.
<laughs> Kanka.
Çok yağmur yağıyor Berat, ne düşünüyorsun?
Çok fena yağmur var arkadaşlar ya.
Fena yağmur yağıyor amına koyayım. Ağzıma sok, götüme sok, götüme.
Abi sadobozolar modobozolar.
Kanka inşallah onlar şey yapar ya. Onlar gelir.
Bak Guti ev ziyaretinden sonra Azel'e, Azel'den sonra Sodomozolara.
Sadamozolara.
Aynen öyle. Sodomozolara gidersek çok süper olur. Bilmediğimiz bir ortam yani.
Kabul.
Adamlar satanist, adamlar <laughs> ayin yapıyor baba. Adamlar ayinci kardeşim. Bağıralım Guti diye kanka. Guti!
Kanka onun evi burada değil ya. Ha?
Buraya mı gösteriyor?
Konum buraya gösteriyor.
Bağırın abi.
Guti! Guti! Allah Allah. Neredesin be oğlum?
Oğlum harbiden siyah apartman var amına koyayım.
Kardeşim selamünaleyküm.
Dostum ne yapıyorsun?
Abi.
Ne diyorsun ya birader? Hoş geldin. Hoş bulduk.
Bana hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
Bak bak reis.
Hadi hızlı hızlı birader.
Guti şey diyeceğim lan, fön makinesi var mı sende?
Üşüdüm amına. Hayır ne arasın amına koyayım memleketi.
Oğlum çoraplar yarrağı yedi ya.
<laughs>
Eyvah amına koyayım harbiden. Kim var evde?
Bir şey yok.
Selamünaleyküm, burada mı kalıyorsun? Evet abi. Selamünaleyküm. Merhabalar. Guti ayakkabılarla giriyoruz mu kanka zenginler gibi?
O oraya girin işte.
Çıkarmayalım.
Bir gün gitti bir baya çağırdı. Aga gel aga takılalım aga gel aga. Kapıyı çaldı. Kapıyı açtı nefes nefese böyle üstünde bir şey yok. Hoş geldin aga dedi, döndü <laughs> Kadir'le güreşmeye başladı. <laughs> Ben ortasında güreşiyorlar aga. Ben oturdum böyle izliyorum tamam mı? Aga birazdan döneceğiz sana deyip yarım saat bir saat güreştiler. Sonra İbo kalktı. Ooo Guti bizim evde dedi. Onu sikeyim.
Bok gibi ya.
<laughs> Takılacağız.
Çay bok gibi.
Aynen.
Aga çok garip bir gündü.
Çayın markası ne kanka? Kanka bu çayı değiştir ya.
Boş ver.
Ama iyi kanka yani. Yine Allah razı olsun yani çay yaptın bize.
Dostumun saatini çeksene oğlum, bu ne kanka?
Parlıyor.
Abi Guti'nin saate bak.
Ne kadar kira veriyorum dedim de.
7.
İyi.
İyi.
Bu dönemde.
Paşa bak oğlum.
Şimdi size bir tane gelin bakayım kanka.
Paşa kameramana poz ver. Yarrağı yedik şimdi.
Bunu açabilene helal olsun amına koyayım.
Öyle açılmaz ki.
Aga onu açma. Onun ben bir taktiğini biliyorum.
Bıçak bıçak.
Bıçak da değil.
Ne?
Bıçak olmasına gerek yok.
Bak Berat da sıçtı altına.
Aga açma, açınca kullanmak zorundasın onu.
Açamıyor ki amına koyayım.
Bozuluyor.
Açmasın oğlum.
Doğalgazım yok. Nasıl yapacağım?
Tamam oğlum götürürüz, azerlerde yeriz amına koyayım. Yumurta da var.
Ha bak. Aa, hediye olsun.
Olabilir. O zaman olabilir.
Ya hediye evde ev hediyesi.
Tamam açma ama.
Ama şimdi açma.
Çay çok paspal ya
Ay çok kötü
Bak bu nasıl
amına koyayım.
ya.
açılır biliyor musun?
Açma oğlum ya. Siktir et kanka, koy onu ya.
Ananı sikeyim.
Bunu, bak sesi değişti. Sesi değişti.
Açıldı zaten.
Açıldı oğlum.
Aynen böyle de açıldı. Tamam.
Vay amına koyayım.
Azele hayırlı uğurlu olsun Azele o.
Helal olsun. Azel hayırlı uğurlu olsun. Bir menemen yaparız orada, yeriz ya hep beraber.
Ha, yaparız ya. Yaparız. Dur şu kaynıyor şu.
Annem mi yaptı kanka onları?
Ha. Ha.
Altta yumurta var.
Ha. Herhalde.
Sanki ödemiyordun ya.
Haziran, Temmuz, Ağustos 3 ay ödenmiyordu.
Ödemiyordun oğlum. Ödemiyordun.
Ödüyordun kanka.
Ödemiyordun.
Geçen sene ödeniyormuş.
İlk sene ödemiyorduk.
Yoksa öderdim oğlum ben. Geçen sene ödeniyormuş.
Kameraman.
Benim burnum büyük ama çok yakınlaştırma.
Anlat kanka sen. Kanka. Lavuk böyle yapıyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ayakları çekiyor böyle amına koyayım.
Benim saatim de kum saati.
Kanka.
Tam onu diyecek. Tuvaleti niye çekiyor?
Çek oğlum çek.
Bakıyoruz kanka. Bu ne lan? Keratin.
Keratin saça sürülüyor ama.
Ha.
Göte değil.
Bir daha döndür.
Bir daha döndür.
Bir daha döndür.
Ananız ya. <laughs> Bir daha. Oo.
Bir daha döndür.
Ya siktirin gidin
Döndür döndür.
Dalgaya açacak bu sefer.
oturalım ya. Durun ben Guti'ye soru soracağım kardeşim ya.
Bir daha döndür.
Bu sefer dalgaya açacak. Soru cevap mı?
Guti. Aynen öyle kanka.
Ver böyle.
4 yıldır birbirimizi tanıyoruz. Buraya bu Muğla'ya niçin geldin? Nereden geldin?
Manisa'dan geldim, okumak için geldim.
Oku bakayım kaçıncı sınıf?
Bunu babam izle.
Kaçıncı sınıfsın? Kaçıncı sınıfsın kanka?
4.
Peki Kötekli hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir yer burası senin için?
Aşağılık bir yer.
Çalışıyorum dedim bana. Ne istemiş?
Hot dog ustası.
Ay o geçen seneydi.
Aynen.
Olsun oğlum.
Oğlum o neydi ya?
Geçen sene at takçıydı.
Fena zamanlarda kanka.
Birader.
Hotdog satıyordun kanka.
Attak satıyorduk da birader.
Sıcak köpek.
Şu kadarcık bir sobam vardı.
Sıcak
Buradan da Beyto'ya selam olsun. <laughs> Şu kadarcık bir sobam vardı. Önümdeki telini ısıtmıyordu birader.
Ha, düşmesi mi lazım?
<laughs> Ne elemesi lazım da sen biraz geç atmışsın aslında. Ondan oldu.
Sosisi mi ağzında eriyecek?
Öyleymiş.
Sosis ağzında eriyecek mi?
Tabii oğlum. Kim o? Ne yapıyor orada? Ha? Kim o?
Paşa.
Ne yapıyor orada?
Paşa El Sabo.
Bunu dumanla vs attıralım mı?
Dumanı gördün mü sen?
Gördüm.
Nasıl duman kanka?
Duman çok sakin ama bu biraz gergin.
Ne sakin amına koyayım kanka.
Yok oğlum ne sakinim kanka, beni evin içine sokmuyordu.
Allah Allah.
Sana yemin ediyorum.
Dur lan bundan ne olur amına koyayım.
Bu durmuyor yerinde.
Bu tek
Durmuyor oğlum. Oğlum 3 aylık diye daha.
Ver bakayım
Durmuyor yerinde.
Ben yine paşa mısın sen? Erkek mi? İyi pipi neredeymiş?
Bak bakayım var mı tepsi?
Helal olsun.
Kanka bu tarzın nereden geliyor?
Emek var. Emek. Emek için like.
Rüyasında görmüş galiba.
Bak Kötekli'de kanka senin gibi başka hiçbir kimse yok. Hani sadece seni görünce tarzınla seni anlayabiliyoruz. İlk sene Tupac hesabı diyordun. Yapmak
Hiç düşünmedim biliyor musun? Bir şeyi giyerim eğer üstümde güzel durduğunu hissedersem alırım. Hani bir şeyi orada gördüğümde güzel olduğu için almam.
diyorsun.
Yani.
Yani iç düşünce yaşadın mı hiç? Aa bak bu lavuk çok güzel giyiniyor. Ben de böyle giyinmeliyim dedin mi hiç kendine? Hiç demedin mi?
Hiç demem.
Sürekli kanka kendine aa bu çok iyiymiş ben bunu giyerim dedin ve giydin.
Yo hayır. O bir bakayım derim. Giyerim o oldu derim alırım. Övmüşlüğüm de vardır.
Zorbalama dedi kanka, öyle bir zorbalama değil kanka, şunu götüme kadar sokma artık ne olur ya.
Zorbalıyordu birader.
Paspal diyorlardı kanka, ben de aynen diyordum ama yani haklıydılar.
Evet. Çok takmıyordu sen. Memlekette bana neler dediler ama.
Değil mi kanka?
Kafasına kilotlu çorap takıyor dediler ama.
Allah Allah.
<laughs> Ama insanlar durakın ne olduğunu bilmiyor, anladın mı? Bu durak. Bu mesela ben bunu ne zaman takıyorum biliyor musunuz? Saçımla uğraş... Ne? Ya mesela bak benim saçım uzun, tamam mı?
Evet.
Ben saçımla uğraşmak istemediğim zamanlar. Saçımla hani bakım yapıyorum tabii de hani ne bileyim dışarı çıkacak oluyorum. Saçımı o an yıkamak istemiyorum ya da çok <laughs> yakın duruyor, çok gerildim şu an.
Sıkıntı yok.
İşte saçımı mesela o an uğraşmak istemiyorum saçımla. Direkt aşağıdan topluyorum. Ondan sonra kafamı bunu bağlıyorum. Anladın mı? Ve bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Öyle mi diyeyim?
Eyvallah.
Almış emek var burada.
Arman, sen bu adamın gerçek ismini biliyor musun kanka?
Eyvallah. Furkan.
<laughs> Helal lan amına
Burayı kes.
Düşündüm bu arada. Bayağıdır Furkan ismini kullanmıyordum yani.
<laughs>
Ya.
Guti, sana kim Guti demeye başladı? Çocukluktan mahalleden mi?
Heh. Güzel soru, güzel soru.
Aa evet, bu güzel soru, iyi soru.
Berat gel böyle. Emre.
İyi soru.
Kalsın ya.
Gelin lan böyle. Şöyle gelsenize, şöyle oturalım.
Kalsın kalsın.
Dur. Orta 1'e gidiyordum. Bizim evin orada bir lise vardı. Bende bir Beşiktaş forması vardı. Arkasında da Guti yazıyordu. Arkamda Guti yazıyor diye Guti demeye başladılar bana. Adem abi bana Guti demeye bir başladı. Oradan bir çıktı. Şu an gitsem Adem abi, abi benim adım ne desem Guti der.
Değil mi?
Gerçek adım ne abi desem ne bileyim amına koyayım.
Peki.
Sen bir de türkü söylüyorsun.
Bir tane patlatsana kanka.
Ama editliyorum ya kanka, güzel oluyor yani.
Anadolu olarak söyle ya. Türkünün amına.
Aa, karadır bu bahtım kara. Sözüm kar etmiyor yâre. Yaktın yüreğimin ar eyvah, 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 ey. Kendim ettim, kendim oldum.
Sen dur.
Kendim ettim, kendim oldum. Gül gibi sararıp soldum eyvah, eyvah, ey falan filan işte.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Eyvallah.
Allah ya.
O da güzel bir köşe.
Faturaların peşinde oldukça köpek, köleliğin bedeli bir ömür ödenecek. Bölünecek toplum, elitler tarafından.
Elitler tarafından.
Sağcı solcu hepsi yobazlığın tarafından.
Ha bu birinin şarkısı.
Şam'a buradan sevgiler, saygılar. Bak adam yetenekli.
Bir şey söyleyeceğim. Türkiye'nin en iyi rapçisi kim şu an?
Kesinlikle Şam.
En yeteneklisi mi?
Kesinlikle Şam.
Evet.
O zaman ben de sana Eko Fresh derim.
Kanka sokaklarda
Penceresiz kaldım. Eski okul gangstalardan enerjimi aldım. Kimse artık konuşamaz kötü benim hakkımda. Organize işlerin hepsi yerin altında. Bizde satılır ot ya da koka. Artık Balbora değil Rocky Balboa. Her şey yolunda. Dövmeler benim kolumda. Arabama gerçekten dokunma. Kafam gözü ekseni tam dövecek. Ve en pahalı halına kan dökecek.
Tenha gecelerde ben eğlendim teselli.
Bana derler Scarface, yüzümden de belli. Sanchez'den kıyafet, Antep'ten biraz et. John Dream 36, Gangster Sivas'ı. Boş sanılar, doş sanılar, doşlantılar. Kila, Hakan, Eko, Crossback ve kalk yeah.
Bu bilmiyor.
Hangisi?
Şimdi ne yapacağız sen de biliyor musun?
Ne?
Gözlerime bakı dinleyeceksin. Daha önce dinledin mi?
Dinledim.
Bir dakika direkt ne anlattığını söyle bana.
Kanka benim şarjım çok az ya.
Ha, benden açarım.
Dinlemiş zaten biliyorum.
Gözlerime bak neyi anlatıyor sence?
Kanka gözlerime bak bence.
Zorla kara çarşaf giydirilen kızları anlatıyor.
Evet.
Şimdi şarkıyı bir daha dinle.
Aa. Harbi mi lan?
Gülle kimliğimi gösteriyor bakışlarım, çocukluğuma karanlık yakışmadı. Kara çarşaftan bir bedenim var ama pis ettim onu. Tanrıma dua ettim hayır olsun sonum. Cesaret edemedim tek başıma soyut cevaplar arıyordum. Niye diye sorup. Bir kadının fakat insan değil asla. Sen nedir bilir misin hissedememek güneşi suratında.
Ben hiç böyle bakmadım bak.
Rüzgar esiyor ama tüm hisler.
Öyle dostlar çıktık şimdi Guti'den.
Bir anda çıktık ha.
Bir anda. Hep beraber Azel diye bir arkadaşımız var. Ona geçeceğiz. Göreceğiz bakalım. Birinci vlogumda da bahsetmiştim. Bak final zamanı da geliyor. Kar yağmış dağlara. Bak gösteremedim. Şöyle. Senin nelerini çalmışlardı anlat bakayım azıcık.
<laughs> Bilgisayarım, ayakkabılarım, bisiklet ayakkabım, kramponum, ondan sonra ütüm. Bayağı şey gitti ya.
Oğlum nasıl çaldılar lan bunları?
İşte yurda geç gidiyorum, eşyaları topluyorlar.
Ha.
Poşetten poşete koymuşlar dışarı. Bulabildiklerimi aldım.
Aa muhabbete bak.
Onlar da beğenmemişlerdir ipneler. Kendi tarzları değildir ama.
Dostlar Azel'e gidiyoruz birazdan marketten. Kardeşimiz için bir şeyler aldık. Emre, Berat, Guti ben. Emre burada. Berat burada.
Kampanya hala varmış amına koyayım.
Kampanya mı varmış?
Mantar aldık.
Ha, yürüyoruz işte. Kanka. Ha köy selamı kanka.
Koz yiyorum.
Oğlum çikolatayı niye yiyorsun?
Niye yemeyeyim?
Yeme oğlum çikolatayı.
Açım.
Açma.
Almadın mı lan?
Fanta bile aldım amına koyayım.
O adam lan vallahi helal olsun.
Bir şeyler anlat ya. Kanka
Şu an Kötekli'nin yine en gereksiz sokaklarından birindeyiz.
benim eski sokağım oğlum burası. Semtim burası.
Ondan zaten.
Aa.
<laughs>
Eyvah.
Eyvah.
Yo bilmiyorum, benim hiç yolum buraya düşmüyordu.
Benim evim buradaydı kanka eskiden.
Burada güzel manitalar yok ki ondan herhalde.
Eski semtime geldim.
<laughs>
Kanka neyi çekiyorsun?
Seni. Omuz kamerası.
GTA sana da.
Omuz kamerası nasıl?
Fena.
Köpekler nasıl?
İyi.
Berat'la sen amına koyayım. <laughs>
Bozdun bizi. Bozdun bizi. <laughs> Gel burası.
Neresi?
Burası.
Burası olamaz.
Harbiden burası.
Burası mı?
Cidden burası.
Şahin'in evi lan burası.
Yemin ediyorum burası.
Allah çarpsın. Aa, Şahin'in evi.
Kanka bura değil oğlum, bura değil. Bura değil.
Oğlum harbi Şahin'in evi burası bak.
Şahin.
Şahin'e selamlar olsun. Yıllardır burada duktum. En üst katta takılıyordu kendisi. Takım arkadaşım, kardeşim benim.
İnşallah Enes bile otururum buraya bir yere. Kola içerim burada. Köy selam. Benden destek alarak mı çıkıyor yukarı şu an?
Evet abi.
Presentable. Oğlum harbi burası değil mi?
Yok yok burası değil, gel.
Hayır yani bu bina.
Aha bu
Ama sen aşağı gir abi.
Nereye?
Dışarıya da çık dışarı.
Dur Armağan vursun kapıyı.
Bu ev mi?
Ha, şu.
Hangisi?
Aşağısı neydi?
Arasanız oğlum Bedir'i.
Kapalı kapı.
Bedir!
Bak açalım bakalım.
Açalım bakalım. Ne çıkacak acaba?
Anahtar neymiş sende?
Kutumu açıyorum ama.
Kanka yanlışsa çok büyük makara olur ama video çekiyor.
Yok burası ya.
Ekrana.
Oğlum arayıp sorsanıza.
Hah burasıymış.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Vay be, adam takım arkadaşımın evinin yanında kalıyor.
Bedir anahtarı unutmuşsun kanka.
Harbi mi? Hoş geldin ben. Ne?
Anahtarı unutmuşsun.
Anahtar dışarıda kanka.
Ne haber?
Kardeşime rahatsızlık verdim ya, kusura bakma.
Ne rahatsız abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Geç geç.
Ne haber canım?
Kanka ne yapıyorsun?
Bedir'le tanış. Ben de geçen tanıştık.
Sen nasılsın? İyi, ne yapalım?
Evine geldik bugün.
Ev ziyareti teste Taylan amına koyayım.
Şekli şevali.
Kanka terlik var mı ya?
Tabii tabii tabii.
Teşekkür ederim. Benim çoraplara baksana ıslandı da.
İçerisi vanilya parfüm kokuyor.
Çok güzel değil mi?
Kankam o zaman şunu vereyim sana.
Ha kirletmeyelim, pisletmeyelim.
Aynen öyle.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz, aleykümselam.
Hoş bulduk baba. Dur şuna bakayım.
Bedir ben.
Vay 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 vay.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Sıcacık ev, sıcacık ev.
Aynen öyle. Nasılsın kanka?
Kardeşim benim.
Benim evden çıkınca <laughs>
Ne haber? İyi canım, sen nasılsın?
İyi ben de çok.
Merhaba arkadaşlar. Açık değil miydi?
<laughs> Yok kanka, kamera sana dönük değildi.
Evet. Kanka oynayayım. Geç ben müsait mi abi?
Oğlum bizi rezil etmeyin bak alemin evine. Guti bizim hiç görmedin mi Guti'yi kanka?
Efendim kanka?
Guti'yi hiç rastlamadın mı Guti'ye?
Yok.
Yok hiç denk gelmedik.
Hiç denk gelmediniz mi?
Rapçi misin bro?
Uğraşıyoruz.
Ha eyvallah.
Boş zamanlarımızda.
Takılırız bugün.
Vay kral gelmiş.
Hoş geldiniz.
Bakıyorsun dayı dayı. Ne bakıyorsun dayı dayı?
Ali Avera. Boş boş ne bakıyorsun dayı dayı?
Neredesin kanka?
Kanka ben de evdeyim.
Dur be birader.
Sen neredesin tam olarak? Bereketin abi. Ben senin kanka yanına gelsem, anahtarı alsam, senin evinden hoparlörü alsam olmaz mı ya?
Aa, ona geçeceğim. Bu benim
Ha kanka peki Sude aşağı kadar veremez bana hemen.
markadır bu ya, anladın mı?
Ha.
Evet.
Ya bu Buğra değil mi o?
Ha, ha bak sana kim veriyor? <laughs>
Alo. Hoparlörü ver lan.
Ne oluyor oğlum? Adam herkesi tanıyor amına koyayım. Bak gözlüğü takmış hemen.
Guti ben Guti Guti.
Hoparlörü ver lan.
Gözlüğü takmış hemen.
<laughs> Hoparlörü ver. <laughs> Sen neredesin?
Oğlum.
Armağan var, Berat var, Emre var, Alperen var, Bedir var. Sen...
Arman bu video tarihi eser kanka. <laughs> Bak bu video dünyanın en iyi videosu kanka.
Tamam kanka.
Tamam direkt bina adını falan da yaz.
Yeni YouTube kanalının ismi Turbo Army.
Tam nere olduğunu da yaz. Ona göre şey yaparım.
Testo Taylan.
Tamam kanka.
Khontkar Korsan. Bu arkadaş niye beni anlamıyor?
Peki beatlerini açacaksın ya.
Aynen.
Ben şimdi onu YouTube'da yayınlayabiliyor muyum? Bir de o var.
Tabii tabii kanka her şey bana ait zaten.
Aynen.
Telif muhabbetim yok benim.
Ha.
Burada beatmaker da var işte Sabri diye arkadaşım.
Evet abi.
Onun beatlerini de ayrı dinletirim, o da bayağı iyi.
Vay, onları da dinleyelim.
Gel karşıya geçelim.
Gel geçelim. Az önceki apartmanda benim 3 yıllık takım arkadaşım oturuyordu. Buradan selam olsun Şahin. Adam 2, 2,5, 3 yıl boyunca adam evindeki kapıyı, demir kapıyı kapakla açtı arkadaşlar. Adam anahtar kullanmıyordu. Nedir bilmezdi. Şahin baba. Kolay gele. Dikkat et kendine oralarda. Seni seviyoruz. Şahin baba. Hoparlörü aldık şimdi. Eve gidiyoruz. Gökdelenden indik. Yemin ediyorum gökdelenden indim. Her apartmanın sonu şöyle beyaz ışıklı bitiyor ya. Eğer oluyorum ya.
Ey. <laughs> Ya ya a.
5 2 2 0 0. Konuşmalı arkamdan fısır fısır. Gece 5'te otobanda gözler kısık. Kasa dolu turla bütün şehri kaşlar çatık. 5 2 2 0 0. Konuşmalı arkamdan fısır fısır. Gece 5'te otobanda gözler kısık. Kasa dolu turla bütün şehri kaşlar çatık. Bana dediklerin havada kalır. Algılarım açıktır. Döner durur kafamda derin devlet sırları. İster imza şirketler, hayır ona kalmadım. Nasıl olsa bulmadım ben sonradan bu parayı. Ayıkanlar diyor azel açmayalım arayı. 2 saat kendini bir anlatır. Neymiş derim o hava yamuk. 5 dakika geçmeden düşer yüzü boyamık. 5 2 2 0 0.
Süper olmuş bu. Süper olmuş bu.
Gel kanka.
Yok sadece.
Ben gidersem bir daha dönmem emin ol. Başkasına anlatırsın bundan sonra yalanlarını. Agalarım sanki marangoz gibi ve içiyoruz her gece metropol ürünleri. Arıyoruz bazı günler seni. O kadar da olur hani. O kadar da olur hani. Kafam duman her gece sisli. Yaşıyorum hep kafamda gizli. Sorunlarım kimseye alet değildi. Alet değildi.
Biri oturur diye çok iğrenç kaydı da açalım mı?
Kanka Yapmadım hata, olmadım etiket hala kafası fena.
Bizim iğrenç kaydı da açalım mı?
Gelmedi fora bana çok dolar dedim adını bir ara. Uyamam size daha, cebimde paralar sizi aşar. Kaçırmam gelen fırsatları, öğrendim babadan nasıl olar.
Yeni mi lan bu?
Aynen yeni yaptım. 2 gün önce falan yaptım.
I just don't want your bye-byes. I just wanna keep it high. I don't want you to cry cry. I'm here for you,
Artık lazım başarmam. Sizi gidi ezik kaşarlar. Kaldım yalnız başıma, zaten burada kendimi aşamam. Yakala beni kendimi bulamam da. Bulamam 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 da. Plan varken agalar yeni işler trofi. İstedik her şeyi elde ettik. Bizle bulamadık atacak bir. İki teke yazıyoruz her geceyi. Onlar değiller hater, sadece sünepeler. Kusursuz olmak için hep ödedik bedel. Ya nasıl? Bunu da Sabri şey yaptı.
Güzel okumuşsun lan. Oğlum çok güzel okumuşsun.
Eyvallah bro, teşekkür ederim.
Harbi çok güzel.
Kamera Sabri Can bile
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Klip niteliğinde oldu bu oğlum.
O oluyor mu kanka?
Kanka al bunu böyle paylaş, bu konuşmaları da
Bu
Bunları bana satar
paylaş
konuşmanın sonunda yavaş yavaş kısana bırakacağız.
mısın kanka?
Bak bu konuşmaları da paylaş kanka. Videonun sonunda devam etsin bu konuş.
Şey, aynen. Şarkı bitiyor ya böyle yavaş yavaş kısıyor bu konuşmaları.
Alperen 8 tane.
<laughs>
Karı dolu takip etsin. Oh gece aşar boyunu bu gelmez şakaya. Aklım sapar yanlış manita gece Natasha. Elimdeki blur cepte kalan fazla paralar. Kaldı birkaç adım asla etikette olamam siz. Bizden bayağı bir gerisiniz. Ufak lafa bozuluyorsunuz, harbiden de değişiksiniz. Bitirmedik kendimizi, vizyonumuz demişsiz. İki lafa gelir façanızı çizeriz. Benim gibi olamaz canım eksi. Mesajına bakmam boku yersin. Yavşak. Sen bunları hak edersin. Hak edersin.
Benim gibi olamaz canım eksin. Mesajına bakmam boku yersin. Sen bunları hak edersin. Instagram karı dolu takip etsin.
Para para para, artık dört bir yanımda. Malı açtı keriz, tadı nefis, kafa matiz, aşırı risk. Gözlerin hali de fix, hasımlar rest in peace. Tek tek vurdum attım ace, çek fotomu cheese. Tek tek vurdum attım ace, çek fotomu cheese.
Tek tek vurdum attım ace. Çek fotomu
Bana bedava konser veriyor adam. Bedava konser veriyor.
Neredeydiniz? Konserdeydim baba, duymadım.
New York'ta konserdeyim kanka.
New York'ta.
Hani iyiymiş ya falan deyip geçen an da oldu. Eleştiri yapan da şey oldu. Ama gerçekten bizim şeye ihtiyacımız var. Hani harbiden bizi böyle destekleyen insanlara ihtiyacımız var ki yükselebilelim yani.
Onu nasıl yapacaksınız kanka? O da en zor amına.
Aga ama işte böyle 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 yani.
bayağı uğraştım
İşte zor kısmı kanka işte parayla değil.
Bakacaksın mı? Gel.
Biz buradayız. Alper ne bekliyoruz zaten?
Amına koyayım ben yokum bu sefer de.
Sen kameradasın kanka.
Ben kameradayım. Kalplerdeyim.
Büyük adam, kahraman.
Eyvallah.
Hey hey hey.
Hayda.
Manyak bir video.
Yapacağız yapacağız arkadaşlar.
Wow. Alperen'i bekliyoruz dostlar. Bu kazar kalabalık. Klip çekeceğiz. Hadi. Hadi bir.
Selena, Selena, Selena.
Girdiğim mermi kafam rahat, cepte paralar vuruyorum tokat. Mehdi gibiyim bakmam arkama, zaten tanınıyorum benim bütün sokak. Selamun aleyküm İstanbul, şişeler 5000 iş Red Bull. Dokunduysa viski soda sek vur. Gözüm sende bebeğim nasıl iş bu? Kaldırın gece sonu kelle paça, bebeğim dersin bu adam beni aşar. İstemedim seni be kaşar, koy valize para azerse saçar. Benim gibi olamaz canım eksin. Mesajına bakmam boku yersin. Sen bunları hak edersin. Instagram karı dolu takip etsin.
Oo gecelik 20 bin 8 kişi takıl gece gündüz çıkmadan hiç akabinden. Çözüp işi toz olup Azel'in oturduğu yerden yapıyor hitler bu. Aşar boyunu bu gelmez şakaya. Aklım sapar yanlış manita gece Natasha. Elimdeki blur cepte kalan fazla paralar. Kaldı birkaç adım asla etikette olamam siz. Bizden bayağı bir gerisiniz. Ufak lafı bozuluyorsunuz, harbiden de değişiksiniz. Bitirmedik kendimizi, vizyonumuz limitsiz. İki lafa gelir paçanızı çizeriz. Benim gibi olamaz canım eksin. Mesajına bakmam boku yersin. Sen bunları hak edersin, hak edersin.
Hadi başlıyoruz.
Klip çekiyoruz dostlarım.
Bir daha ver aga.
Klip çekiyoruz, klip.
Alperen.
Hello.
Armağan'a yaklaşır mısın ses bombasıyla bir söyleyeceğiz ya.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Vay be. Güzel bir gündü.
Güzel bir şeyler yaptık.
Kesinlikle.
Vallahi. Sardı.
Güzel şeyler oldu ya.
Yorucu güzel bir gündü ama. Güzel, verimli yorulmaya
Hasret kalmışız.
Aynen öyle.
Kesinlikle. Dostlarımla güzel sanatlar yapıldı. Aynı zamanda bunlar da çekildi.
Harbi dostluğumuz da pekişti.
Eyvallah, Eyvallah.
Güzel oldu vallahi. Cansın kanka.
Cansın kardeşim. Siz
Bugün hakkında sen ne düşünüyorsun?
Ben bugün hakkında vallahi hayallerimin ötesinde bir gün oldu. Güzel bir gün oldu. Yorucu bir gün oldu ama keyifli ve değerli bir gün oldu.
Peki sana bir soru.
Evet.
Türkiye hangi Kuzey Kore'dedir?
Hangi Kuzey Kore'dedir?
Evet.
Türkiye hangi Kuzey Kore'dedir?
Evet.
Abi Kuzey Kore'de yani. Kore.
Evet. Evet.
Türkiye hangi Kuzey Kore'dedir?
Evet. <laughs> Kanka amına koyayım ya. Bu meme var bir tane.
Güney Kore.
Belki bilenler vardır da şu an senin bilmemen çok kötü oldu kanka ya.
Vallahi ben <laughs> bilmiyorum kanka.
Kendimi çok kötü hissettim amına koyayım.
Nasıl, ben de üzüldüm şu an.
Ya anlatırım kanka, şu an videoda böyle açıklamak falan istemiyorum amına koyayım.
Açıklasana kanka Allah aşkına yani.
Kanka çok kötü bir his olacak ya.
Anlat anlat.
Açıklayacağım falan.
Anlat anlat kanka. Nasıl?
Kanka iki tane işte <laughs> adam var. Saatçi bunlar.
Evet.
Sana bir soru falan diyor böyle.
He.
Sonra diyor işte Türkiye hangi Kuzey Kore'dedir diyor. Sonra adam nasıl falan diyor, aynı senin tepkilerin gibi. Bunları da yayınlıyorlar. Adam hani konuşamıyor gerçekten.
Allah Allah.
5 kelime falan var kelime haznesinde. 5 kelime falan var. Onları tekrarlıyor falan böyle videolarında.
Allah Allah.
Salak bir abi işte. Aynen öyle.
Bu yani.
Biraz da sana vereyim kanka.
Hangi Kuzey Kore'dedir yani?
Aynen.
Böyle sürekli.
Evet. Hadi arkadaşlar yanına geçelim.
Dostlar. Bugün de bitti. Dostlarımla güzel bir günü kapatıyorum. Farklı bir gün oldu. Bir tanesiniz, iyi ki varsınız. Şöyle bir şey olsun. Ben de gideyim. Sizi seviyorum. Kendinize güzel bakın. İyi akşamlar diliyorum. Bambio.
Sende var mı? Sende var mı? Ben biliyorum. Çok kolay mı? Eyvah kurda kuzu. Kurda kuzu. Kurda kuzu. Konuşamadım. Kurda kuzuya var. Nasıl ayıktı baba? Aa, o ciddi amına kodum. Sikerim bak ha. Oğlum bir kapat teneke kafana vur. Dur bir şey uğraşıyor şu an. Bağlanmaya çalışıyor. Bir dakika. Sal bir.
Gel lan gel gel. Gel lan.
Ne?
Bak oraya bağır bağır oraya konuş.
Oo. Hey hey hey, what's up, what's up? Tereyağlı ballı yarram. Dur dur.
Video bitti diye düşündünüz değil mi? Ama bitmemişti. Neden bitsin ki? Size bir sürprizim daha var. İyi seyirler.
Şimdi ise paranın peşinde, ne varsa elimde veririm ölünce, gelir mi mezara benimle birlikte. Kendimi kaybettim üst üste dizdim sürtükleri, alışkın hep lükse inan üstüm deri. Yarattım bin sükse yazdım küslükleri, zihnim üst üste ilan versin peri. Ateşi seri yayarken bilekberi, girerdi cebime birden tüm rehberi. Çektim temizle ve yıkadım elleri, gördüm tüm enleri.
Hiçbirinden bisik olmayacak besbelli kanımca. Yararın yok ama yine de yanımda kalırsın, hırs yaparsın ateş yanınca, bir duman alınca. Tanıdın sanarsın ansızın beni. Akıl şizofreni veya histeri krizi gibi bir şey neden isteri. Gizler insan kimlikleri benliğimi, geçmiş düzen bozdu tüm düzenimi. Yakarken ciğerlerimi ben verdim hep aleve, yine de beklediğimi alamadım derine düşerken hedeflediğimi. Sormam asla sana neden dini, sormam asla sana neden izlediğini. Dönmem aynı yerde bu şekil iyi mi? Döner döner durur gurur dünya, patlar piramidin altında bir dinamit. Boynumda elmaslar, vücut krom deli yürek baba granit. Ritmik boy buzdağı ufak tefek lavuklar alayı Titanik. Durum statik ve bu hiç estetik gelmez kulağa değil mi piç? Düşmedim kalktım her gece ayrı bir yoldan alevlere daldım. Gözyaşı salkım her hece ayrı vücutlara viral bir salgın. Biraz da saldım bu kasardı dönemlik yaşantım kapandım. Hep içime doğru harbi usandım. İçimde korku yuva yaptı tanrım. Düşmedim kalktım her gece ayrı bir yoldan alevlere daldım. Gözyaşı salkım her hece ayrı vücutlara viral bir salgın. Biraz da saldım bu kasardı dönemlik yaşantım kapandım. Hep içime doğru harbi usandım. İçimde korku yuva yaptı tanrım. Yeah. Yeah. Yeah.